Sokak muhabbetleri mi, YouTube sohbetleri mi?
Sokak YouTube muhabbeti. YouTube sokak muhabbetleri.
YouTube, YouTube. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz.
Şunu kapat belki olur.
Bu adam şimdi
Abi ne yapıyorsun ya? Ben ayarlarını bozacağım. Kendi bilgisayarı gibi kullanıyor. Yayında mıyız?
Hayret.
Bir şey söyleyeceğim. Girelim mi?
Hadi gir lan.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey mi yapsak ya? Uras mı giriş yapsa acaba?
Hadi Uras giriş yap.
Girdim.
Herkese merhaba. Sokak Röportaj nokta com YouTube muhabbetlerine hoş geldiniz.
Bak öne gelme dedi, öne gidiyorsun.
E ne yapayım abi? Öne gidince daha rahat.
E, netlik gitti.
Orkun'un videosunda da Murat abi G F ile Ruhi Çenet konuk olsun diye yazıyorlar. Al, almıyor.
Adam geliyor, adam geliyor.
Bir şey söyleyeyim.
O
Almıyoruz.
Murat'ın çatalı konuk oluyor.
Murat o ne lan?
Bir şey söyleyeceğim. Murat abi G F'yi de Ruhi'yi de almıyoruz. Ne oldu? Neye gülüyor?
Sen ışığı, ışığa göz koydun.
Tamam tamam o zaman.
Oğlum ben biraz önce Murat kalkarken çatalına maruz kaldım Murat'ın ya.
Samsung şarj aleti var mı?
İnce uçlu mu?
Adam abi.
<laughs> İnce uçlu mu kanka?
<laughs> Adam abi geldi burada muhabbete şey yaptı.
İnanılmaz. İnan İnanılmaz.
Var mı?
Yok. Vardır belki. Bak şu çekmece açsana. Bugün URAS BENLİOĞLU konuğumuz. Ama
Abi olmayacak, olmayacak herhalde.
abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Burası açılıyor muydu? Abi ne yapıyorsunuz ya?
Herhalde olmayacak herhalde ya.
Kanka kaçılıyor orası.
Abi geri git.
Tuvalet diye buraya mı girdi?
Evet abi, iyi, iyi Kemal'in üstüne şey yapmadı.
Dört senedir bu evdeyim, o kapı ilk defa açılıyor değil mi? Gerçekten yani.
Bu ayrı bir video.
Hayır.
Şimdi Uras ne?
Ne oldu?
Bugün e, birçok konumuz var.
Bak ya Allah için niye söyletmedin abi?
Abi bu sefer ben yapacağım. Ben çünkü beceremedin abi.
Aa söyleyeceğim abi, bak dur bir dakika, vallahi bu sefer söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün Uras bizimle.
İzin verirsen söyleyeceğim.
Evet.
URAS BENLİOĞLU bizimle ama bugün tamam ama
Pratik bilgilerden bildiğiniz Uras abiniz.
ama bugün ee, Ruhi Çenet, Orkun Işıtmak, Murat abi G F de bizimle. O bölümleri de ilerleyen e, haftalarda izleyeceksiniz inşallah hep beraber.
Orkun'u izlediler ya.
Orkun'u izlediler. Biraz bize anlatır mısın abi? Neler yapıyorsun, neler yaptın, e, ne yapacaksın? <laughs> Ne saçma şey.
<laughs> Bak YouTube'u ilk aklıma so- sokan sendin aslında.
Eyvallah.
Ben daha muhabirlik yaparken sokak röportajları diye bir şey açıyoruz.
Hı.
Hani sen de katılmak ister misin gibi bir gelmişti bana.
Hı. Hı.
Ee, ben de çok dün gibi hatırlıyorum. Dedim ki ya ben sokak röportajından nefret ederim abi dedim ya.
Hatırlıyorum, bana öyle dedi.
Yani ya muhabirliği bırakacaksam dedim, sokak röportajı yapmak yüzünden bırakacağım dedim.
Sıkıldım çünkü.
Eminim bu iş çok güzel olacak, çok tutacak ama dedim ya Kemal ben sana dışarıdan yardım edeyim dedim yani.
Ben bunu yapmayayım. Ben çünkü sordum adam abi nasıl yapılıyor bu röportaj işi, gel bize yardım et falan filan ama o zaman istemedi.
Yani o kadar sıkılmış. Sokak röportajı çok zor bir şeydir abi.
Normal. Normal. Normal.
Yani gidersin bakana, milletvekiline soru sorarsın, cevap verir. Sokakta yürüyen adama soru sorarsın, böyle yapar bak.
Tersliyor abi adam. Tabii tabii.
Sokak değiştir, yani yol değiştirenler oluyor ya.
Tersliyorlar yani. Tabii tabii.
Abi korkunç.
Eziyor bayağı
Ko-
Kaldırım
gözleriyle böyle.
evet abi.
değiştiriyor.
<laughs> Şu, şu var mesela. Daha sonra.
Kolay gelsin.
Daha sonra.
Daha sonra
<laughs>
Daha sonra.
daha
Peki abi muhabirlik mi daha zordu yoksa şimdi YouTuber'lık mı daha zor?
Daha röportaj yapmayı.
Hangisi daha senin zamanını alıyor daha zor?
Yani Şimdi tamamen benim sorumluluğumda ya mesele.
Hı.
Yani izlenmezsem ben izlenmiyorum.
Hı.
Öbüründe izlenmezsen haber bülteni izlenmiyordu. Daha başka bir durum vardı.
Evet, evet.
Şimdi bu bizim kendi işimiz olduğu için daha...
Öbüründe izlenmez Ali Kırca izlenmiyordu.
Evet, o süreçten sonra muhabirlik falan filan derken bu YouTube bana iyi geldi ya. Sevdim ben bu YouTube işini. Bir de muhabirlik tehlikeli iş abi.
Doğru. Bir de
Neden?
E, tehlikeli abi, girdim, girmediğimiz yer yok. Kuzey Irak'a gittik, gösterilerde en öne gidiyorsun bilmem ne falan yani.
doğru.
Fiziki olarak hayati tehlike yaşadığın bir meslekten bahsediyoruz yani.
Doğru. Doğru doğru. Aynen.
E şimdi de ama yaptığın deneylerde sen biraz bayağı tehlikenin altına giriyorsun.
Abi çok tabii sülfürik asit patladı yüzüme, en çok orada korktum.
Nasıl ya? Ben onu görmedim galiba.
Abi işte bir alev yakıyordum.
Ha.
Bir anda bir alev aldı buralarıma falan geldi.
Sülfürik asit nereden buluyorsun? Öyle bir şey bulab- alabildiğin bir, bir şey mi dışarıda?
Ya çok az edindim. Yani gittim kimya şirketlerinden şu kadar aldım yani.
Hmm.
Beni ilk kez izleyenler diyor ki ne beceriksiz adam. Evet beceriksiz adam yani.
E, o olay o zaten abi yani.
Ben senim çünkü yani kimya öğretmeni değilim, fizik öğretmeni değilim.
Aynen öyle.
Normal bir insanım sadece.
Peki o videolarında başaramadığın şeylerle biraz böyle izle, seviyor insanlar. Bu başaramama durumunu seviyorlar.
Evet evet. Daha çok onu seviyorlar zaten.
Şu hayatta en iyi yaptığın şey ne ya? Onu merak ediyorum. Hadi bakalım.
Aa, bu hayatta en iyi yaptığım şey zannedersem e, haber seslendirmesi ya.
İyi abi. O, o bayağı
Bize bir şey yapsana. Bir an.
E, ne yapayım?
oraya.
Evet Ali Kırca, şu an dışarıda bir yerdeyiz. Bir canlı yayına katılmış durumdayız. Burada izleyenler var bizi. Kim var? Orkun Işıtmak var, Ruhi Çenet var, Murat abi G F var. Aynı zamanda iki kamerayla takip ediliyoruz. İşte bunu iyi yapıyordum abi.
Bayağı e- şey iyi ama yani.
Yani o e,
Evet, değişiyor tabii de.
Değişiyor abi.
daha daha ciddi bu evet bu öğrenilen bir şey abi ya.
Ama bu zaten profesyonel. Öğren öğreniyor musun? Bu öğrenilen bir şey mi?
Zamanla öğrenilen bir şey. Ama işin kötü tarafı ben bundan kurtulmaya çalışıyorum artık.
Hocam.
Seçtiğin kartı bana ver. Ya da Musti'ye ver.
Oo, biraz de, biraz derin bir soru.
<clears throat> Oo, derin bir soru, zor.
Biraz derin bir soru. Biz bunları hep sokakta sorduğum sorular. Sence hayatın anlamı, amacı nedir senin için?
Benim için hayatın amacı en sonunda kapı kapandığında cennete gitmek yani. Gözler kapandıktan sonra bir daha başka bir yerde açılacağına inanıyorum. Ve oraya gitmek için de iyi bir insan olmak gerekiyor. İnşallah olabiliyorumdur. Bunu çok becerebildiğimi zannetmiyorum aslında ama işte daha iyi oluruz inşallah.
Bence de gayet iyi gidiyorsun abi bence.
Oğlum inanılmaz, şuna bak. <laughs>
Aynı soru mu çıktı lan?
İnanılmaz.
Abi, abi çok...
Bu cennete gideceğim demek ki.
Abi ben ya, ya da ya da...
Demek ki cennete. Aynı şeyi çekti abi adam.
Bugün konuğumuz sevgili Uras Benlioğlu ve birazdan bize insanlığa verecek üç öneriniz ne olurdu?
Abi ya. Bir hareket yaparken karşıdakine yerine kendini koymak, empati yapmayı öneririm.
Hı hı.
Etrafınızdakileri rahatsız etmeden yaşamaya çalışın.
Hı hı.
Bu çok güzelmiş.
Bağırmayın, çağırmayın, itmeyin, kalkmayın, küfretmeyin, kırmızı ışıkta durun.
Ha.
Üçüncü de Annenize babanıza saygılı olun.
Bir de sen iyi bir babasın bu arada.
Daha babalığın iyiliğini göremedik. Daha yedi aylık. Yani e, onu evet, evet tabii çok değişti ya.
O da hayatında bayağı bir değişiklik bir şey yapmıştır ama yani, değil mi?
Çok değişti. Yani ben size her zaman söylüyorum, hemen çocuk sahibi olun. Mükemmel bir şey çünkü ya. Allah Allah. Çok ciddi.
Yine mi?
Hayatınızda aldığınız en büyük risk nedir?
Allah.
Bence güzel sorular geldi sana ya.
Evet evet yani.
<laughs> Bizim yaşa göre sorular bu arada, alttan alttan, evet.
<laughs> Evet. Ya benim hayatımda aldığım en büyük risk
O neydi öyle ya?
Bu değil, daha böyle yaşanmışlıkların soru cevaplayabildiği bir dakika.
ee,
<laughs>
pardon abi. <laughs> on dört yıllık mesleğimi bırakmak.
Bırak.
İstifa ettim.
İki senedir bu işi yapıyorsun. Ee, bir on sene sonra gene sıkılıp bu işi bırakacak mı yoksa ne yapacaksın on sene
Nerede
Bu, bu artık
sonra?
görüyorsun kendini?
ya bu artık bence bırakılacak bir şey değil ya. Bu çünkü yani YouTuber olduğun zaman habercilik de öyle, biliyor musunuz?
Evet.
YouTuber olduğun zaman bu senin hayatın haline geliyor. Sosyal çevrem değişmeye başladı.
Evet.
Çok ilginç bence. Yani öyle olunca da e, YouTuber'lığı bir meslek meslek olmasının yanı sıra bir hayat yolu gibi de görmek mantıklı oluyor.
Evet. Bir de Türkiye'deki bu işi ilk düzgün yapan adamlar var şu anda bu odanın içinde.
Evet evet. Aynen öyle.
Ve aslında birazcık bu işin kurallarını bu odanın içindeki insanlar koyuyor.
Belirleyecek.
Evet aynen öyle.
Ve, ve bunlardan biri olmak, ilk başlardaki kişi olmak önemli. Yani
Yapabiliyor olmak gerekiyor.
Dünyanın en kalifiye fenomenleri YouTube fenomenleri.
Dünyanın en kalifiye fenomenleri YouTube fenomenleri.
dünyanın en kalifiye fenomenleri YouTube fenomenleri.
Evet. Twitter yüz kırk.
Şunlara bak.
Evet.
Şunlara bak.
<laughs> Dünyanın en kalifiye fenomenleri YouTube fenomeni.
Allah.
Ee, <laughs> Pantolon.
Ama
Ya bana yeter ya pantolon. Allah Allah. Ne var pantolon?
şöyle bir şey var.
Yorum atın arkadaşlar. Kötü mü bu? Güzelim
Orası değil.
Pantolonu da göstermedim ki
pantolon işte.
Orası değil.
Boş ver orası değil.
abi diye.
Pantolon işte.
URAS BENLİOĞLU, Pratik Bilgiler kanalının sahibi, canımız arkadaşımız. Çok teşekkür ederiz. Misafir oldu bugün bize. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz.
Bye bye. Seç bir tane.
Seç.
Ee, buradan bir dakika. Ama özür dilerim. Keseriz.
Afyon'daki halama öyle
Abi seçemedim ya.
Seçemedim.
Böyle bir özgürlük
Soru seçemedim.
Hayır hop soruyu ver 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 Musti'ye ver.
olamaz.
Bana da.
Neyse.